Şimdi Mathieu. Mathieu çevirdi Arda'ya. Arda ve gol! İspanya'da El Turco. Arda Turan attı golü. Arda Turan'ın Barcelona formasıyla attığı ilk gol. Madrid'de atıyor Arda golü. Rayo Vallecano'ya atıyor. beş bir Arda Turan. Tebrikler Arda Turan. Barcelona'da ilk golü.
Neymar ceza alana gönderdi Neymar. Pique yükseklik kazandırdı Arda. Harika bir gol attı Arda Turan. Gol partisine o da katılıyor. Arda Turan. La Liga'da ikinci golü bu sezon. Camp Nou'da ilk golü. İşte Arda Turan.
Tekrar Messi'ye. Messi aldı. Derin top. Arda vurdu, gol oldu. Arda Turan dakika on. Barcelona bir, Sevilla sıfır. İlk maçta asist yapan Arda bu kez ağları sarsıyor. İşte böyle hareketlendi. Messi'den pası aldı ve işte gol vuruşu. Teknik adamıyla neler yapacak? Bu arada Arda gelişine vuruş, harika gol! Harika bir gol! Arda Turan! İşte savunmada büyük hata. Arda bakıyor kaleye. Mükemmel. Rico önde, onu böyle avlıyor.
Messi'nin pası uzak tarafa. Jordi Alba yerden çeviriyor. Arda Turan vuruyor, gol. altıncı dakika Arda Turan'ın attığı golle Barcelona bir sıfır öne geçiyor.
Yine Roberto. Orta, bu kez Arda. Gururumuz Arda Turan. Barcelona'nın dördüncü golünü atıyor.
Busquets boş alana doğru Neymar. Iniesta arkasında. Neymar savunma arkasına Arda. Gol şansı var. Arda vurdu ve gol! Arda Turan atıyor. Barcelona durumu bir bir yapıyor. Arda'nın golü. Bir birlik eşitlik var Borussia Park'ta. Arda Turan oyuna elli dokuzda girdi. Yalnızca altı dakika sonra.
Vidal iyi pas verdi. Şimdi ceza sahası içi orta pozisyonu sekti savunmadan Arda Turan kafayla farkı ikiye çıkardı. Bir gol, bir asist Arda Turan'ın şu dakikaya kadarki performansı. Messi'nin pası Alex Vidal içeri çevirdi. Arda vurdu. üç oldu. Barcelona farkı üçe çıkardı. Arda'nın ikinci, Barcelona'nın üçüncü golü. Enfes bir gol vuruşu Arda Turan. Messi, Vidal ve Arda. Geldi Rafinha, topu aldı. Pas ceza sahası içi orta. Arda Turan hat-trick yaptı Arda. Arda Turan hat-trick yaptı. Barcelona armasını gösteriyor. Arda'nın gecesi Nou Camp'ta. üç gol, bir asist. Skor dört sıfır. Alkışlar, tebrikler Arda Turan'a. Rafinha, Alcacer'in pası ve Arda'nın golü.
Vidal. Orta geldi Arda ve gol! Arda Turan. Harika bir gol atıyor Arda Turan. Dördüncü gole de imzasını atıyor. Vidal'ın harika ortası. Uçarak kafa vuruşu Arda Turan. Vidal. Paco Alcacer içeride, üç oldu şimdi. Barcelona oyuncu sayısı. Alcacer ikinci pozisyon ve gol. Arda Turan atıyor. seksen altıncı dakika. Arda Turan'ın geride kalan seksen altı dakikadaki performansı. Kontrol orada Rafinha. Savunma müdahale ediyor. Arda tekrar kazandı topu. Baktı kaleye, bir plase. Muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol Arda Turan. Bu maça da damgasını vuruyor. Olağanüstü bir gol Arda Turan'dan.